yedi Dijital'de Dobra Dobra programının ilk konuğu duayen gazeteci, aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu'nun on üç yıldır medya direktörü Faik Gürses oldu.
Yıllardır koordinasyonunu yapan, medya iletişimini yapan değerli büyüğüm sevgili Faik Gürses abim var. Kendisiyle öncelikle bir şey sormak istiyorum Faik abi.
Tabii.
Bu çok doğal bir röportaj. Ee, kaçıncı yıl turda?
Benim elli üç, tabii ben hala kendimi muhabir olarak görüyorum.
Muhabirlikten bu yana.
elli üç yıl olmuş Mustafa. yetmiş ikide ben me- mesleğe başlamışım. Mesleğe başlar başlamaz geçen gün e, Pınar e, atmış bana, bir yerden bulmuş. İlk e, ödülüm de bisikletten gelmiş Türkiye Spor Yazarları Derneği'nde. Galiba yetmiş beş mi yetmiş altı mı ne? E, serbest yazıda birinci olmuşum. Başka bir şey daha söyleyeyim. Yine bir arkadaşımız, <clears throat> ben alamadım ama o benden esinlenerek aldığı, yaptığı röportajda e, takım arabalarının dikiz aynasından resim çekmiş arkadaki gelen bisikletçileri. Yıllar evvel tabii. Şimdi artık çok rutin o. Dolayısıyla o da bisiklette bir ödül almıştı. Tabii elli üç yıl göz açıp kapayınca kadar geçti.
Bisiklet sporunun içinde elli üç yıl.
Sade bisiklet, sade, sade elli üç yıl. Evet. Yani tabii ben bir defa ajans muhabiri olduğum için sevgili Mustafa, ben her türlü e, spor e, müsabakasıyla beraber uzmanlık alanım olmasa bile günlük mutlaka bir şey bilmem lazım. Voleybolu, basketbolu, işte, e, masa tenisini, bu, buna bağlı güreşi mesela bir yanımda benim güreştir. Güreş yazarlığı da çok yaptım. Güreş yazarlığı sayesinde dünyanın yarısında dolaştım. O ayrı bir şey. Ama bisikletteki tadı söylersen aldın mı? Yok. Bisiklet başka bir tat. Şimdi mesela e, Kerem Vatan'la e, konuşuyordum. Bisiklete ilk geldim. Şöyle e, kendimi oraya koyuyorum. Bir finish seyrediyorum. Kesmedi, ben bir daha seneye geleyim derim. Kesmedi, bir daha geleyim derim. Çünkü e, her sporun kendine e, has bir e, mücadele gücü var, bir yorumu var, bir zorluğu var. Ama şimdi sorarsan basketbol e, dört devre onar dakikadan en zor o. E, futbolcuya sorarsan uu, bir buçuk saat yağmur, kar, çamur, fırtına. Efendime söyleyeyim. Güreş desen aynı şekilde kısa süre zannediyorsun ama aslında o beşer dakika, üçer dakika adamın anasını ağlatıyor. Ama şimdi bisiklette şöyle düşünüyorum. Sabah kalkıyorsun, saat onda start alıyorsun, yüz yetmiş kilometre gidiyorsun, basıyorsun. Finişten sonra masaj oluyorsun, yemeğini yiyip yatıyorsun, ertesi gün bir yüz elli daha koşuyorsun.
Evet.
Ve yani uzun etaplarda da ben hep merak etmişimdir. yirmi bir tur mesela Tour de France. Ama ara, ara veriliyor tabii Tour de France'da. Taşımayla bazı etaplarda var.
Hı hı.
Ama şöyle söyleyeyim, sekiz gün sekiz etap bin yüz elli üç kilometre pedal basıyorsun. Durup dinlenmeden.
Evet.
Sadece masaj, uyku, yemek var. E bu zor tabii. Ama düşüneceksen şimdi mesela e, biraz evvel saydığım herhangi bir sporlardan bir tanesinde futbolcuyla bisiklet sporu yapan bir sporcuyu karşı karşıya getir. Futbolcu der ki <laughs> benim işim daha zor. Ben e, buzlu sahada, yağmurda, çamurda kayarak top alırken her tarafım ıpıslak şekilde. Bisikletçi diyor ki ben de Alpe d'Huez'e çıkarken diyor e, anamdan emdiğim süt burnumdan geliyor. <laughs> Ben de diyor suratıma çarpan yağmur tanelerinden etkileniyorum. Her tarafım buz kesiyor. Şimdi oradan örnek vereyim. <clears throat> Her tarafım buz kesiyor. Kıran'a çıktık mesela.
Evet.
O yani Baba da ayrı bir zor etaptı. Kıran zirvesi başka bir şey. Ee, daha evvel Elmalı Göğübeli'ne çıkmıştık. Ben dedim ki dokuz yüz sekiz metre yerde denizden yükseklik. Yani diğer etaplara nazaran. Anam meğerse Kıran o uzun tırmanışlardan daha felaketmiş. Çünkü kıvrıla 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 gidiyorsun ve orada e, üç dereceye beş dereceye çıktık ve bir de yüzünü yırtan bir yağmur söz konusu.
Tabii. Yağmur vardı, evet.
Yani yüzün e, böyle bulgur tanesinin suratına çarparcasına tane tane oluyordu. E tabii bu, bu işin zorluk tarafı. Peki keyif tarafı ne? E tabii artık iki bin sekizden bu yana e, Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı bisiklet turu e, maddiyata da dayalıyor.
Evet.
Yani etap kazanan, e, efendime söyleyeyim ayrı bir euro, e, genel ferdi klasman birincisi ayrı bir euro, takım birinciliği ayrı bir euro, e, efendime söyleyeyim e, bonus aldın ayrı bir euro. Yani şu Cumhurbaşkanlığı bisiklet turunun euro bazında e, herhangi bir takım eğer klasmanlara falan oynadıysa e, cebine güzel para kalır.
Kazan.
Ama o işte şöyle bir yardımseverlik söz konusu, havuzda birikiyor. Diyelim ki Astana geldi Türkiye'ye Cumhurbaşkanlığı, gitti Giro'ya, döndü geldi Tour de France'a gitti. Bütün bir sezon katıldığı yarışlardan aldığı para diyelim ki bir milyon euro, sekiz kişiye, dokuz kişiye, takım şeflerine bölünüyor. E tabi sponsorlar, bir defa orayı vurgu yapmam lazım. Yani bisiklet sporunun sponsorları çok etkileyici ve göz kamaştırıcı. Tour de France'ın e, startında herhangi bir bisikletçiye gözünü tak, şu kulağının arkasından başlıyor sponsor tanıtımı, ta çorabının üstü, üstüne kadar.
Formanın her yerine.
Her tarafı yazı. Her tarafı yazı ne demek?
Ve her yazı mutlaka takıma kazandırılan bir sponsorun ücretidir. Biz bunu Türkiye'de ne yazık ki belirli bir e, şeylerin, e, firmaların tanıtım gücüne takıldık, kaldık. Ne yazık ki bu büyük parayı Türkiye Bisiklet Federasyonu kazanamıyor. Neden kazanamıyor? İşte diyor ki Türk Hava Yolları ben sana sponsor oluyorum diyor. Spor'da diyor ki ben sana spor, şey yapıyorum, sponsor oluyorum. Kaldı iki tane mayo. Onlar da kamunun dışında e, özel e, sektörün e, <clears throat> yarattığı, verdiği parayla e, ayakta durmaya çalışıyorsun. Şu anda e, yaklaşık yüz doksan altı ülkede bir buçuk milyarı aşkın insanın evine girdi bu tur.
Tabii.
Yani buraya, buradan da bakarsan yani sponsorların bir bu Türkiye Cumhurbaşkanlığı Bisiklet Turu'nda vereceği bir reklam, bir şey, e, ne diyorsunuz? Kolçak mı diyorsunuz?
Evet.
E, bir kol e, bantı, bir e, şort bantı, efendime söyleyeyim bir göğüs şeyi.
Şort, evet.
Düşünebiliyor musun? Meksika'da Türkiye Cumhurbaşkanlığı Bisiklet Turu'nu izliyorsun. Ulan diyorsun, atıyorum şimdi Poldi diyor. Ulan Poldi nedir? Türk firması. Ben şu bir Türk firması nedir, ne değildir? Bundan bir araştırmaya gireyim diyor. Keza onun getirisi çok. Mesela getirisi başka. Sadece bisiklet turu değil, spor endüstrisine ve spor turizmine de çok katkı olan, büyük pay sahibi olan bir tur yaşıyoruz. Türkiye Bisiklet e, Turu. Şöyle ifade edeyim. Yani e, yabancılar ülkelerine gittiği zaman ki bugün sen de şahittin. Elia Viviani Bodrum Marmaris etabını on bir sene evvel kazanmış.
Evet.
Bugünkü etabıyla da doksan tane Pro Tour etabını birinci bitirmiş.
doksanıncı evet.
Şimdi bu ne demek? Elia Viviani Jeff'in yanında interview, basın toplantısını yaparken on yıl evvel gördüğüm parkur şeyi, düzeni, e, organizasyon, e, Türkiye'nin turistik ve tarihi yerleri hiçbir şey değişmemiş. Çok büyük zevk aldım dedi adam. Yani bunu bir İtalyan, otuz altı yaşındaki bir İtalyan sporcunun ağzından duyabiliyorsunuz. Şimdi o röportaj İtalya'da, İngiltere'de, Hollanda'da, buradaki yabancı basın tarafından, sen de bu işin içindesin. Hatta bizden daha ilerisin bu konuda.
Estağfurullah.
E, estağfurullah falan yok. Kimseye kompliman yapacak halimiz de yok. Ama <laughs> yani senin dijital mecrada, sosyal medyadaki yapmış olduğun etkinliğin tarifi imkansız. Sen de bisiklet sporuna belki de çok büyük farkındalık yaratıp inanılmaz videolar çekip paylaşıp katkı veriyorsun.
Teşekkür ederim.
Saat, bu, bu teşekkür edilecek bir şey. Çok büyük büyük bir efor sarf ediyorsun.
Evet.
Yani burada herkes büyük bir efor sarf ediyor. Karşılığında bir şey, bir şey mi alıyoruz? Hayır. Ama Türkiye'ye bir şey verdiğimiz kesin.
Tabii.
Sen ülke sporuna sadece bisiklette muazzam şeyler katıyorsun. Ee, güzellikler katıyorsun ve senin bir doksan dakikalık, on dakikalık, on beş dakikalık, kırk beş dakikalık bir çekimin, on saniyelik çekimin büyük bir şekilde yankı uyandırıyor.
Hatta on saniyelik. Evet.
Sadece e, iki bin sekizden iki bin yirmi beşe kadar geçen süre içerisinde de biz çok büyük aşama kaydetmişiz.
Evet.
Ben geçmişe bakıyorum. bin dokuz yüz yetmiş ikide mesleğe başladığım andan itibaren bugüne kadar ne, hangi evreleri yaşamışım? bin dokuz yüz yetmiş ikide daktilo vardı, not kağıdı vardı, fotoğraf makinesi vardı. Hiçbir tanesi otomatik değildi.
Değil.
Biz yarış bittikten dört beş saat sonra, evet dört beş saat sonra şeyi alırdık. Ee, genel, genel ferdiyi, takım birincisini, efendime söyleyeyim, o zaman dört tane beş tane mayo da yok.
Sonuçlar alırdı. Yok.
Bir tane sarı mayo vardı. Sarı mayonun derecesini almak için belimiz çatlardı yani. Hakem heyeti oturuyor, birisi başka bir dakika zaman çıkartıyor, biri başka bir saniye çıkartıyor. Allah rahmet eylesin. Bu konudaki en büyük e, şeyimiz, kaynağımız da bisiklet hakemi olan e, Altan Tanman'dı.
Evet.
Enteresan bir şey söyleyeyim. bin dokuz yüz yetmişlerin, altmışların e, film yıldızı, çok enteresan, benim Cihangir'den ağabeyim, dostum e, Hasan Karakaş bisiklet hakemiydi, biliyor musun?
Hı hı. Yok, hayır, bilmiyorum.
Evet. Bilmiyorum ben de. Ama bir baktım Türkiye turunda Hasan abiyi gördüm. Abi hoş geldin, turumu takip etsin dedim. Yok ulan ben dedim bisiklet hakemiyim dedi. Yani şimdi tabii <clears throat> eskiden volki volki de yok. Yani böyle bir telsiz şeyi, efendime söyleyeyim, start verdik işte birinci kilometrede şu kaçtı bu yakalandı falan, öyle bir şey yok.
İletişim yok.
Bel, bekle ki turun finişi olsun, sen birinci <laughs> ikinciyi falan al, ondan sonra hakem heyeti toplanır bir masanın etrafında. Ha babam de babam şey e, Elif Pösteki sayar cinsinden zaman ve şey farkı yaratırdı. Yani e, bir tek motosiklet vardı mesela. Kaçan grubun saniyesini gider, arkasında kara tahta vardı hakemin.
Oraya mı yazardı?
Oraya tebeşirle yazardı. Altı dakika işareti veya <laughs> saniye işareti. Senin önünden geçtiği zaman biz önünde kara tahtayı okurduk.
Evet.
Ama şimdi böyle değil. Teknik çok ilerledi. Yani e, düşünebiliyor musun? E, bir gece öncesinden etabın stratejini, stratejisini yapıyorsun. E, e, bisikletçinin kulağında antrenörün sesi, yüz yirminci kilometre sen kaçacaksın.
Evet.
Takım arkadaşı pelotonu tutacak. Ona göre zaman ayarlı. Sen şurada on beş dakikalık bir tavşan görevi yap. Şu arkadan gelen adamı birazcık yoralım. O da eğer yor, yorulacak bir şeye ayak uyduruyorsa böyle teknikler, taktikler anormal uzadı. Ama eskiden böyle bir şey yoktu. Rıfat Çalışkan basar giderdi. Bir daha da arkasına bakmaz, birinci gelirdi.
Evet.
Ali Yılmaz aynı şekilde. Yokuşçu Seyit Kırmızı dans ederdi yokuş çıkarken bisikletin üzerinde. Geçenlerde on altı Nisan'daki Atatürk Kültür Merkezi'nde dedim bisiklette hala dans ediyor musun dedim. Ah nerede açtık, iyice yaşlandık dedim.
Evet.
Yani şimdi baktım iki bin on, iki bin bir yılından bu yana bizim Cumhurbaşkanlığı bisiklet turunda birinciliğimiz yok.
iki bin, iki bin bir yılında en son e, Mert Mutlu kazanmış.
Turun
iki bin bir iki bin yirmi beş, yirmi dört senedir bizim genel ferdi klasman birinciliğimiz yok.
yok.
Mayo galiba bir dört beş sene evvel bir beyaz mayoyu e, alan sporcunun şimdi e, ismi aklımda değil ama beyaz mayonun bir sahibi olduk.
Evet. Evet. Altyazıyla onu veririz zaten.
Evet, beyaz mayonun sahibi olduk ama kırmızı e, e, ve yeşil gibi değerli mayolar, tabii genel ferdi klasmanı saymıyorum. O mayolara bir türlü sahip olamıyoruz. Kıran'da çok büyük bir sevinç yaşadık. İnşallah dedik Ahmet Örken mayonun ebedi sahibi olmak için diğer turlarda da puan toplar. Ama şunu hesap edememişiz. Astana takımı yani e, Alaska'ya çıkan e, bir tren gibi, Amerikan Ekspresi gibi adamlar bir başlıyor starttan itibaren ip gibi şeye kadar geliyorlar.
Evet.
E, finişe kadar geliyorlar. E, Wout Pole, e, Pol, Polsen galiba. Polse, e, Wout Polse yani hem kırmızıyı hem yeşil, e, turkuazı alacak.
Polse. Şu andaki genel klasman liderimiz. Evet.
Keza Giovanni Lonardi yeşilin vazgeçilmez ismi oldu. Keza e, Willem Smit de artık beyaz mayoyu çoktan aldı. Biz gene Bostancı iskelesinde finish yapıldıktan sonra yeni bir hasretimizi iki bin yirmi beş yılına kadar taşıyacağız. iki bin yirmi beş, yirmi beş yılından sonrasına taşıyacağız. iki bin yirmi altıda altmış birinci koşulacak Türkiye Cumhurbaşkanlığı Bisiklet Turu'nda bu dört mayodan bir tanesinin ebedi sahibi olabilir miyiz? Vallahi bugünden sonra benim teknik sorumlulara bir tavsiyem var. Kimi çalıştırırlarsa çalıştırsınlar mutlaka bu dört tane mayodan bir tanesine sahip olalım.
Evet.
Yıllar evvel e, Antalya, Tour of Antalya'ya e, Aydın Ayhan Güney, Ivan Basso'nun takımını ve Ivan Basso'yu getirmişti.
Hı hı.
Orada e, bir İtalyan takımının sporcusu ile konuştum. Türkiye turuna da gelmiş. Sadece Türkiye turuna hazırlanma amacında ki ondan sonra Giro'ya gidiyoruz diyor. Zaten bu turun biliyorsun devamı Giro olduğu için buradaki turu bir antrenman olarak görüyorlar.
Evet.
on bir defa Et-, Etna'ya çıkmış adam. on bir defa Etna'ya çıkmak ne demek biliyor musun? Yani Uludağ'ın daha böyle geniş bir total zirveye çıkıyorsun ve aşağı iniyorsun.
Evet.
on bir kez oraya çıkıp gelmiş. Yine Ahmet Örken Kıran zirvesine çıkmadan evvel e, konuşulan konu iki buçuk aydır tırmanma şeyine çalışıyormuş. Fakat bir yere kadar geliyorsun. Ondan sonra nefesin, fiziğin veya vücut organizman yani karşı gelemiyor şeye. O rakibin mücadele gücünü yenemiyorsun. Bir yere gelip teslim oluyorsun. Yani düşün. Önce Vincent Lord Alman sporcuyla beraber çekişti. Onu geçerken bu sefer Astanalı bisikletçiye takıldı. E, Wout Poels'e takıldı.
Yani diyeceğim o ki Mustafa, e, ben o sana biraz evvel bir dizi eski sporcuyu sayarken o zamanki nesil tereyağı, bal, reçellerle mi besleniyorlardı? Onların o zaman e, doping ve kuvvetli e, macunlu şeyler falan yoktu. Ama ana karnından insanlar bisikletçi doğuyordu, güreşçi doğuyordu, futbolcu doğuyordu. Şimdi bu kadar dijital bir ortamda daha iyi beslenme koşulları, daha iyi bir para kazanma koşullarına rağmen bizim o güçlü nesilden bu nesile sanki organizmanın çöktüğü, mücadele gücünün zayıfladığı bir tuhaf nesille karşılaştık. Hasan Can, Allah rahmet eylesin, Akdeniz Bisiklet Turu'nda bin dokuz yüz seksen iki veya seksen üç yılında gördüm. O çelimsiz sporcu Silifke Anamur etabında üçüncü gelmişti. Ama üçüncü nasıl geldi? O zamanlar e, amatör bisikletin en büyük e, şeyi, e, ismi Ale-, Rus Alexander Surkovski arkadaşlarıyla beraber Hasan'ı bir ortaya aldılar. Hasan bizim ekipten koptu.
Evet.
Ruslarla beraber etaba üçüncü olarak girdi. Öyle veya böyle girdi ama. Yani o çelimsiz vücuduna rağmen o dayanıklılığı gösterdi. Şimdi diyorsun ki ulan Mustafa Tarakçı gidiyor. E, Mustafa Tekin gidiyor.
Tek.
Bir yere kadar gidiyorsun, çöküyorsun. Ahmet Örken bir yere kadar gidiyor. Ondan sonrası fazlası gelmiyor. Peki ne yapmak lazım? Her türlü imkan var. E sen de Konya'daydın. Velodrom'da bir sene evvel Portekiz'de ikinci ve üçüncü olmuş Ramazan Yılmaz aynı zamanda bir yol yarışçısıydı.
Hı hı.
İlk etapta on yedinci geldi genel ferdi klasmanda. Ondan sonra Ramazan Yılmaz ismi yok.
Evet.
Ama Ramazan Yılmaz'ı biz Velodrom'da görür müyüz? Seneye ve öbür seneye çok genç yüzde yüz görmemiz lazım.
Evet.
Yani e, bir çırpıda anlattıklarım e, böyle ama senin soracağın soruları da daha e, güçlü bir şekilde cevap vermeye çalışacağım.
Şöyle Faik abi, e, çok iyi bir anlatım oldu. Çünkü bu konularda çok rahat konuşabildiğimiz bir ortamdayız. Sizin tüm şu anlatımınızdan ben şunu anladım ki benim de gözlemim o yöndedir. Yani eskiden Türk bisiklet sporunun içerisinde yer alan, yer alan bisikletçilerin başarılarından sonra daha büyük başarıları elde edecek şartlar oluşmasına rağmen Türk bisiklet sporu o dönemden daha geride diyebiliriz.
Güzel özetledin. Evet, çok net.
Bu, buradaki e, sebepleri az çok konuşmanızın ön bölümünde saydınız ama e, zaten bisiklet sporu için biz şunu söylüyoruz hep e, birlikte yaptığımız e, mütalaa, mütalalarda, söyleşilerde bisiklet sporunun eksiği de bir başarıya sahip olmaması.
Söyleşilerde ve konuşmalarda, evet, analizlerde.
Yoksa çok kaliteli bisiklet organizasyonları yapıyoruz. İçinde bulunduğumuz Cumhurbaşkanlığı Bisiklet Turu'nun altmışıncı yılını yapıyoruz.
Siz hakeza muhabirlikten yöneticiliğine kadar Bisiklet Federasyonu artı bugün de uzun süreden beri medya direktörlüğünü yapıyorsunuz.
Estağfurullah.
Her şeye çok hakimsiniz. Bizim en büyük unsurumuz yetiştiremek mi yoksa bizden biz iyi bir bisikletçi, başarı elde edecek bir bisikletçi çıkması hayal mi bugün, bugünkü şartlarda?
E, şu anda sondan başlayayım. Şu anda herhangi bir yol yarışında bir etap kazanacak dirayette, kabiliyette bir sporcumuzu ben şu dersen gösteremem.
Evet, bu aradığım cevap, aradığım cevap buydu, evet.
Yani gösterebilmem için gösterebilmem için bu turda veya bundan önceki turlarda onu görmem lazımdı. Görmen lazımdı. Ha diyorsun ki seneye bu ikinci oldu, bu seneye kırmızıya aday.
Evet. Evet, öyle bir grafik çizen bisikletçimiz yok.
Öyle, öyle yok. Öyle yok.
En çok yarışan bisikletçimiz bile.
Geriden gelen de yok. Halbuki deminki analizine ortak bir şey söyleyeyim. Çok da, da turlara gidiyorlar ve davet alıyorlar. Yurt dışı turlarında.
Evet, evet, evet.
Gerek Konya Büyükşehir Belediyesi, gerek İstanbul Büyükşehir Belediyesi, gerekse Spor Toto.
En son Hollanda'da bir kamp yaptılar ve orada bir tura katıldılar.
Tabii yani e, şöyle söyleyeyim. E, yurt dışından e, Antalya, Alanya arasındaki bisiklet otellerine gelen takımlarla da çalışıyoruz.
Evet.
Yani Ruslarla çalışıyoruz, Hollandalılarla, Çeklerle, Ukraynalılarla. Ama ona rağmen bizim herhalde yani e, onlara mı ayak uyduramıyoruz? Yoksa beslenmemizde mi bir zayıflık var? Yoksa e, bir strateji için hocanın söylediğini yapmak yerine tam tersini mi yapıyoruz? Ama ben görüyorum ki aynı şartlar altında mücadele eden yabancılar yani hem disiplinli hem e, yol yarışında e, pelotonun önünde, ortasında, arkasında yer alacak hızı, tempoyu yapan ekip. E, biz bunu yapamıyoruz.
Hı hı. Evet.
Mesela ben şöyle beklerdim. Bir Konya Büyükşehir Belediyesi ya herhangi bir etapta bu pelotonu çeksin.
Evet.
Sen gördün mü öyle bir şeyi?
Hayır. <laughs>
Herhangi bir üç takımımızdan bir tanesini herhangi bir etapta bugüne kadar bir pelotonu çekerken gördük mü?
Yok.
Hep şey, ya önde Astana gidiyor, ya Mobility gidiyor, ya China Glory gidiyor, ya efendime söyleyeyim Bike Aid gidiyor.
Hayır. Evet.
Biz hiçbir altı sporcudan, yedi sporcudan oluşan ekibimizi hiç ön tarafta bir rakibi şeyi pelotonu çekerken göremiyoruz. Niye göremiyoruz? Ya bu da bir sıkıntılı bir soru yani. Yani acaba antrenör şundan mı korkuyor? Biz önde gidersek vallahi bizim çocuklar düşer, yaralanır, e, pedal pedala gelir. Bundan da büyük icap duyarız mı diyorlar. Ne diyorlar? Ben bu resmi göremiyorum. Uzun süredir de göremeyeceğim galiba.
Evet. Türk bisiklet sporunun en büyük sorunu e, hem içeride yani domestik hem de international alanda derece, derecelerin olmaması ve beraberinde ilgi de o yönde azalıyor.
Zayıfız. Ve zayıfız.
Faik abi, buradan şuraya geçeceğim. Siz Bisiklet sporunun çok içindeydiniz. Dediğim gibi birçok alanında da yer aldınız. Bisiklet sporunun içerisine e, yeni giren meslektaşlarımıza ne önerirsiniz ki siz medya direktörüsünüz bu turun ve bu anlamda da eksiğimiz var. Yani e, bisiklet sporunun, bisiklet organizasyonlarının medya yansımasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Ve bu turları takip edecek, bisiklet yazmak isteyen, bisiklet haberciliği yapmak isteyen gençlere neler öğrenirsiniz? Onunla kapatalım isterseniz.
Şimdi Türk, e, Türkiye'deki etap yarışlarını izleyerek çok fazla bilgi sahibi olmazlar, olamazlar.
Evet.
Ama bir Tour de France'ı sonuna kadar T V'den izleyip, bir Vuelta'yı, bir Giro'yu, bir Hollanda turunu, bir e, İsviçre turunu, bir Amerika turunu, bir İngiltere turunu izleyerek sürekli e, o etaplarda ki e, e, mesela Sarper Günsal'a gıpta ediyorum.
Bu önemli. Evet. Ronde'yi, evet.
Müthiş bir ansiklopedik bilgiye sahip.
Evet.
Yani Eurosport'ta Canere'lerle beraber bazen anlatırken falanca bir Fransız kanyonundan veya mezrasından veya köyünden geçerken oranın etini, sütünü, keçisini, koyununu, efendime söyleyeyim şarabını hepsini bir çırpıda takır takır anlatıyor.
Hepsini anlat.
Bu yarışa lezzet ve nefaset getiriyor.
Yani gençler Sarper Günsal'ın yayınlarını, o yarışları dinlesinler diyorsun.
Gençler tabii onun onlardan da feyz alması lazım. Feyz alması lazım.
Kat- katılıyorum.
Kitap okuyarak bisiklette uzman olunmaz. Sen bu etapta mesela beni birisi takip ettiyse, ulan bu herif sabahleyin saat sekizde niye çıkıyor?
<laughs> Evet.
Biz gelmeden adamı medya tırın içerisinde yazı yazarken görüyoruz. Ne yapıyor bu?
Evet.
Başka bir yere mi servis yapıyor?
<laughs>
Şimdi bu işin içinde bir titizlik, bir olaya hakim olma, bir içinden gelen bir durum olması lazım.
Hı hı.
Eğer siz bunu kendinize bir ilke olarak kabul ettiyseniz zaten bu meslekte uzmanlık alanına doğru büyük adım atmış olursunuz. Ama nasıl olsa Faik Gürses bu turu yazıyor.
Evet.
Bu etabı da bitiriyor. Ben ondan alayım bir iki tane rötuşla beraber kendi gazeteme üzerinde de imzamı atarak vereyim dersen tembellik edersin.
Evet.
Ben bugüne kadar hiçbir e, etapta, hiçbir yarışta bir başkasının e, haberini alıp üzerine copy paste yapıp kendi, hep kendi mal, mal etmişimdir kendim.
Evet.
Kendim mal ederken de işte yıllardır iki bin sekizden bu yana bu turu yazıyorum. Daha evvel muhabirdim. Şu turu sadece takip ediyordum.
Tabii tabii.
Ama şimdi yaklaşık on üç senedir şey yapıyorum. Turun, e, turu yazıyorum.
Turu yazıyorsun.
Turu yazmak da kendimi ortaya koymak için söylemiyorum. Bir maharettir.
Tabii.
Bir yazı üslubun vardır. Yazıyı okurken editörün önüne gittiği zaman bana yıllar evvel Allah rahmet eylesin Eyüp Karadayı demişti ki ya bülteni okuyorum, yemin ediyorum Faik, kendimi yarışın içinde hissediyorum der.
Evet.
Ben bundan sadece hoşlanırım ama arkadaşlara anlatıyorum.
Hepimiz makara yapıyoruz turun içerisinde, boş zamanlarımızda kakara kikiri.
Evet, evet.
Ama bir de dolu zamanımızda eğer kendimizi etaba, finişe, prim kapısındaki mücadeleye, ondan evvel ara kaçışlarda, efendime söyleyeyim kaza anındaki olaylara kendimizi e, resmedersek oradan çıkacak, çıkartacağımız yeni neslin çok şeyi vardır. Onun için biraz evvel bol bol Eurosport'u seyredip e, Eurosport analizcilerinin yarış lisanını, yarış üslubunu kendilerine tabii kendilerine şey etmeleri lazım.
Bilgilerinden faydalanmam.
E, ders edinmeleri lazım. O dillerine pelesenk olan bu şey yarın öbür gün beş on sene sonra sana uzmanlık alanı olarak geri döner.
Bitirmeden bitireceğim dedim ama
Estağfurullah.
bütün bisiklet organizasyonları birlikte olduğumuz, sizin bizden hariç e, yurt dışında takip ettiğiniz, yurt içinde takip ettiğiniz organizasyonlardan aklınızda kalan şöyle çok enteresan, hani bizi izleyenleri güldürecek, hatta belki de düşündürecek.
Söyleyeyim. Bravo. Bence düşündürecek bir olayı anlatayım.
O da olur abi.
iki bin on üç yılında Aydın Ayhan Güney Bisiklet Federasyonu'nda o zaman Emin Müftüoğlu ile organizasyon komitesi olarak çalışıyordu ve ihaleyi kazanarak tura katkı veriyordu.
Evet.
Dedi ki beş kişi seç, Tour de France davetini aldım, oraya götüreceğim. Evet, biz beş kişiyi seçtik. Ve e, Halil, soyadı aklıma gelmiyor şimdi. Halil vardı, Murat Ağaca vardı, Mehmet Arslan vardı. Ee, yok, Serkan Akçan var mıydı?
Serkan Akçan vardı benim bildiğim. Var mıydı?
Yok, Serkan Akçan yoktu. Neyse, biz beş kişi Paris'e ayak bastık. Bir gün e, kaldık. Ertesi gün Tour de France artık şekillenmiş, bütün mayolar, bütün şeyler e, şeref turu atacak. Kratel'den start verildi. Yani yarış yapmıyorlar. Artık o şeref turu ellerinde şampanya kadehlerinden beraber Şanzelize'ye giriyorlar. Zafer takımının oradan e, Concorde Meydanı'na akıyorsun.
Evet.
Ben sabahleyin altıda kalktım.
Her zaman olduğu gibi.
Şanzelize Meydanı'nda gördüğüm tablo şu. Nalbur merdivenleri, portatif masalar, insanlar içkilerini, iskambil kağıtlarını, oyun şeylerini, böyle şurayı bir Şanzelize düşün.
Evet.
Şanzelize'de bariyerlerin arkasında yedi sekiz sıra. Öbür bariyerin arkasında dokuz on sıra. İnsanlar sabah altı buçuktan itibaren gelip orada yerlerini kapmışlar. Görecekler çünkü o bir buçuk iki milyon insan e, Şanzelize'nin içerisinde sadece o şeref geçidini izlemek üzere, ama ne hazırlık.
İzlemek için.
Hani biz Belgrad Ormanı'na piknik yapmaya gidersin aygazlarla, portatif aygazlarla, işte köfte, patates kızartması bile. Aklına ne geliyorsa o koskocaman dünyanın en büyük bulvarı Şanzelize tamamen halkla dolu ve inanılmaz derecede kalabalık.
Meydanda var.
Yani Düşün, otuz saniye önünden geçecek adam ama sen otuz saniyeyi görmek için dokuz on saatten önce oraya kamp kurmuşsun. Bu çok önemli bir şey. Mesela ben Türk halkına buradan şey sesleneyim. İşte biz şeylere, ne derler ona, e, etap finişlerine işte çocukları getiriyoruz. Ellerinde e, şeyler, Türk bayrakları, öğretmenler ve e, halk. Ama ben o Tour de France'daki o kendiliğinden oraya gelen halkı gördükten sonra bu iş Mustafa zorlamayla olmaz.
Tabii.
İçinden gelecek.
Evet.
Yani bizim şimdi diyeceksin ki öyle bir bulvarımız var mı? Öyle bir bulvarımız yok. Ama şunu söyleyeyim. Biz bir bisiklet yarışında bir yolun kesilmesine rağmen, kesilmesi bile bizim Türk halkını çok derecede rencide edip yani işi sosyal medyada küfüre kafire kadar görecek.
Evet.
Ne lüzum var? Bizim canımızı okudunuz. Bu bisiklet yarışını burada yapmanız mı lazımdı? Gidin başka bir ülkede yapın. Henüz bisikletteki seyirci kültürünü biz hazmedememişiz. O bakımdan tabii bunu sporcuyla çarptığı zaman bizim o zaman dünya ve Avrupa bisikletinden çok geride olduğumuz, çok fazla ekmek yeme durumuna kaldığımız bir durum ortaya çıkıyor ki bunu da bir an evvel düzeltmemiz lazım.
Teşekkür ederim Faik Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili izleyiciler, meslek büyüğümüz sevgili Faik Gürses'le bisiklet odaklı ve içinde bulunduğumuz Cumhurbaşkanlığı Bisiklet Turu'nun da hatıralarını yad ettiğimiz, eskiye gittiğimiz bir söyleşi yaptık. Kendisine teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.